Burası Cahiller Akademisi. Abone olursan kimseye çaktırmadan öğrenirsin. Yorum yazarsan biz de senden öğreniriz. Selam cahil dostlar. Hayatımızda o kadar çok yerde var ki neredeyse gözümüz alışmış. X, e, matematikte bilinmeyen, sınavda yanlış. Sevgilinin mesajında öpücük, korsan haritasında hazine. Ama bu iki çizgi nereden çıktı da hem aşkı hem de çürük dişi anlatır hale geldi? Roma'dan başlayalım. Orada X on rakamını gösteriyordu. Basit, simetrik ve görkemli. Taşlara kazındı, imparatorlukla birlikte yayıldı. Ama Yunan dünyasında X, çiğ harfiydi. Hristiyanlık ortaya çıkınca bu harf İsa'nın baş harfiyle özdeşleşti. Bugün hala Xmas yazınca kimileri kızıyor ya, aslında bu kısaltma binlerce yıldır kutsal kabul edilen bir sembol. Orta Çağ'a geldiğimizde iş başka bir boyut aldı. Okuma yazma bilmeyen halk belgeleri imzalarken altına X çizdi, sonra da bu işaretin üstüne dudaklarını bastırdı. Hem imza hem de bu sözün mühürlüdür demekti. Zamanla bu öpücük işareti romantikleşti. Bugün attığınız X O X O e, mesajı aslında Orta Çağ köylüsünün aşk mektubu taktiği. Matematikteki X ise tamamen bir çeviri kazası. Arap matematikçileri bilinmeyeni şey kelimesiyle anlatıyordu. Bu İspanya'ya geçtiğinde Xi olarak yazıldı. Sonra kısala kısala X oldu. O yüzden denklemdeki aslında bir şey demek. Ama bizim için genellikle baş belası soru anlamına geliyor. Sonra sahneye korsanlar çıktı. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl romanlarında hazine haritalarının üstüne kocaman bir X çizildi. X marks the spot. Yani hazine işte burada. Böylece X macera ve gizemin işareti oldu. Ama aynı zamanda zehirli şişelerin üstünde de belirdi. Tehlike ve ödül aynı işaretle anlatıldı. Ve modern çağın bombası X-ray. bin sekiz yüz doksan beş yılında Wilhelm Röntgen yeni bir ışın keşfetti. Ne olduğunu bilmediği için adına X dedi. Yani bilinmeyen ışın. O bilinmeyen bugün bavulunuzun içini, cebinizdeki çiviyi, hatta kolunuzun kırığını gösterebiliyor. Yani X artık sadece bilinmeyeni değil, görünmeyeni de ortaya çıkarıyor. Düşünsene, iki basit çizgi. Roma'da sayı oldu, kilisede kutsal harf oldu, köylünün öpücüğü oldu, matematikçinin bilinmeyeni oldu, korsanın hazinesi oldu, bilim insanının keşfi oldu. X aslında tarihin en çalışkan sembolü. Sonuç, X sadece bir çarpı değil, binlerce yılın birikmiş anlamı. Hem aşkı, hem gizemi, hem tehlikeyi hem de bilimi anlatıyor. Bir dahaki sefere sınavda yanlış yaptığında X görünce sinirlenme. Belki de tarihin sana göz kırpıyordur.